Avrupa ve Dünyadan Gelişmeler Avekon Haber Bülteni on sekiz Eylül iki bin yirmi beş. Vicdani ret başvuruları artıyor. on dört yıl önce zorunlu askerlik hizmetini kaldıran Almanya'daki yeni askerlik düzenlemesine göre on sekiz yaşına giren tüm erkekler askerlik hizmetine hazır ve yeterli olup olmadıklarını belirten bir form doldurmak zorunda. Bu durum vicdani ret merkezlerine başvurularda artışa neden oldu. Vicdani reddin anayasal güvence altında olduğu ülkenin anayasasında hiç kimse vicdanına aykırı olarak silahlı savaş hizmeti yapmaya zorlanamaz ifadesi yer alıyor. Cumhurbaşkanı adayı darbe suçlamasıyla gözaltında. Romanya'da Batı ve NATO karşıtı eski Cumhurbaşkanı adayı Calin Georgescu ve beraberindeki yirmi bir kişi geçtiğimiz Aralık ayında iptal edilen seçimlerin ardından darbe planı yapmakla suçlandı. Suçlamalar Aralık iki bin yirmi dörtte silahlı yirmi bir kişinin Bükreş'e giderken yakalandığı polis operasyonuna dayandırıldı. Fransa'da grev sezonu açıldı. Fransa'nın en büyük sendikal konfederasyonları, hükümetin yaz aylarında açıkladığı kırk dört milyar avroluk kemer sıkma bütçesine karşı bugün genel greve çıktı. Hükümetin düşmesi halkın öfkesini dindirmedi çünkü kesinti planı hala yürürlükte ve Emmanuel Macron hala görevde. Sendikalar on sekiz Eylül'ün yalnızca bir başlangıç olduğunu vurguluyor. Önümüzdeki haftalarda yeni grevler ve sektör bazında iş bırakma eylemleri gündeme gelebilir. Eğitim ve sağlık alanında şimdiden ek grev tarihleri tartışılıyor. Antifa terör örgütü ilan edildi. A B D Başkanı Donald Trump, hasta ve tehlikeli deyip hedef aldığı Antifa'yı terör örgütü olarak ilan ettiğini duyurdu. Trump, müttefiki sağcı Charlie Kirk'ün öldürülmesiyle ilgili verdiği bir demeçte Antifa gibi antifaşist örgütlerin yerel terör grubu kapsamına alınmasını düşünebileceğini söylemişti. Trump, Antifa'yı finanse edenlerin de soruşturulması çağrısında bulundu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımızı takip edin.